Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eddîne nasiha. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Cuma-i şerifleriniz mübarek olsun. Allah-u Teala gününüzü hayırlı uğurlu bereketli eylesin inşallah. Bugün Cuma namazına gelirken bana sordular. Hoca efendi dediler ya bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı?
Bir
Yok ya. Ben de sizin gibi atlayacaktım kaleci gibi de ben de dedim Rebiülevvel ayından baş. Dur dur dedi ya hoca sen amma eski kafalı adamsın dedi. Ne Rebiülevvel'i ne Rebiül Ahir'i dedi. Hangi asırda yaşıyoruz deyince arkadaş dedim ne alakası var asırla ya. Ben Müslüman adamım. Allah katında ayların sayısı on ikidir dedim. Evet Rebiülevvel ayı, bahar ayı başladı. Şimdi Rebiül Ahir'e giriyoruz, ağaçların yeşilleneceği zaman falan deyince hakikaten dedi sen çok eski mi? Bugün dedi bir Nisan. Yapma ya. Ne demek o? Nisan bir, Nisan bir dedi. Ulan dedim asayı kafana bir tane patlatırsın görürsün sen Nisan biri. Gavurlardan görmüştük biz onu. Onlar da April April diyorlardı. Şaka yapıyorlardı. Sonra çağırdım dedim gel bakalım buraya ya. Sen biliyor musun dedim bunun hikayesi nereden çıktı? Yok dedi efendim bilmiyorum. E bilmediğin işi neden yapıyorsun oğlum? Yakışır mı sana dedi. Sen Müslüman evladısın. Sen Osmanlı torunusun. Ezan sesleri içerisinde büyümüşsün. on beşinci yüzyılın sonlarında Endülüs dediğimiz İspanya'yı Müslümanlar fethettiğinde, adalet götürdüğünde en büyük camileri yapıp ezan sesleriyle yer gök inlerken Haçlılar toplandı da Granada'daki Endülüs kalesini fethettiler, kapattılar etrafını. Üç ay bütün kış muhasara altında tuttular. Müslümanlara bir yudum tadı, su bile göndermediler. Baktılar ki savaşı da kazanamayacaklar. Haçlı ordularının başında bulunan komutan Müslüman komutana haber gönderdi. Tam bir Nisan günü. Dedi ki arkadaş bak şansınız yok. Çoluk çocuk helak olacaksınız. Etrafınız çevrili. Size yardım da yetişmiyor. Yemin ederim ki dedi inandığım Tanrı'ya bu gece dedi hiçbirinizi kesmeyeceğim. Hiçbirinize dedi bir şey yapmayacağım. Gelin teslim olun dedi. Kurtulun. Bunun üzerine İslam komutanı düşündü, taşındı. Hiç kimse zarar çekmesin. Hiçbir şey kimse gürültü etmesin. Onları kurtarayım diye kabul etti. Kalenin kapılarını açtı. Teslim oldular.
Etrafları sarıldı. Hepsi esir olarak alındı. Komutan hemen emir verdi. O gün onlarla konuşup da bütün malları sayıp her şeyi bitirdiler. Ertesi gün de emir verdi. Küçük çocukları dedi ateşe atın, büyükleri de kazanda kaynatın. Müslüman komutan dedi ya sen ne diyorsun? Sen bana söz vermedin mi dedi. Hani bir şey yapmayacaktın? Biz onun için sana teslim olmadık mı? Anlaşma yapmadık mı? Bir ahit yapmadık mı aramızda? April april dedi, Nisan bir dedi. Şaka yapmıştım dedi. Dün akşam için söz vermiştim. Bu akşam için söz vermemiştim dedi. Ve ne kadar Müslüman varsa hepsini kıydı. Çocukları ateşte yaktı, büyükleri kazanda kaynattı. bir Nisan o zamandan kalmıştır. bir Nisan şakası yapacak bizim Müslümanlar. Yakışır mı sana ya? Sen ne yaptığının farkında mısın? Yani Müslümanların asıldığına, ateşte yakıldığına, kazanda kaynatıldığına mı seviniyorsun, onu bayram olarak kutluyorsun sen? Aklınızı başınıza toplayın. Kim olduğunuzu iyi bilin. Nereden geldiğinizi çok iyi bilin. Ona göre çoluk ve çocuğunuzu da yetiştirin inşallah.